İnanılmaz bir korkak kendisi ve bir video yayınlıyor. Öyle bir video ki artık takipçileri bile ya yok artık çüş diyorlar. Videoyu 5 dakika içinde kaldırıyor. Bizden kaçar mı peki? Kaçmaz.
Çok fazla şöyle bir yorum var. Senin dini bilgi ateistlerden gelmiş bunlar. Senin dini bilgilerin çok yetersiz. Vücut geliştirmeyi biliyorsun ama dini bilgileri yetersiz. Biz ateistler olarak Kur'an'ı Müslümanlardan daha iyi biliyoruz. Sen biliyorsun. Biz Kur'an'ı okuduk. Sen okudun. 6666 tane ayeti okudun.
6666 değil ya. 6234 mü? Besmele ile beraber 6326 mı? O civarda bir şey olması lazım. Yalan söylemeyeyim de 6200'lü 300'lü bir şeydi. 6326 da olabilir. 6666 bizim halk efsanemiz yani. Öyle zannediyor millet.
Sen başka? Bir de anladın onları. Yani okumakta da kalmadın, anladın da. Lan yürü git. Yalan söyleme çakal. Ne okudun sen? Ben sizin ateistliğinizi söyleyeyim. %99'unuzun. %99. O Kur'an'ı okumadınız. Yalan söylemeyin. Okusan bile sen o Kur'an'ı algılayamazsın. Ne buna kapasiten yeter, ne eğitimin yeter. Bu ayrı bir iş Kur'an'ı yorumlamak. Tefsir okuyacaksın. Tesfirde bile, tefsirler arasında bile
Tefsir doğrusu, tesfir değil. Ya burada biraz boş yapmış abi, yani Kur'an'a kapasiten yetmez, anlayamazsın. Ne yapacak millet? Şeyhe, şıha, hocaya gidip biat mı edecek? Ben Arapça bilmiyorum veya ben bu işe 45 yıl vermedim, biliyorum diyen bir adamın müridi olayım mı diyecek. Ya bu Kur'an Türkçe'ye tercüme edilmiş abicim. Tesfir dediği tefsir de zaten Kur'an'ın yorumlu meali yani. Açıklamalı tercümesi. Yani Atatürk bunu tercüme ettirmiş, ta Elmalılı Hamdi Yazır'dan başlamış. İsteyen herkes Türkçesini okur, tefsirini de okur, öğrenir. Ya illa da ona bizim aklımız ermez, bu işi bilenlere bırakalım dersen mürit olursun zaten. Kendi aklına değil başkasının aklına güvenmek zorunda kalırsın ya. Burada boş yapmış. Demek kendisi de hani okuyup öğrenmemiş ki Kur'an'ı, başkalarının aktarımına güvenmiş, inanmış. Bu yüzden de 6666'ya takılmış. Çünkü kendisi okumamış yani, belli. Jasmine Rook, hoş geldin kardeşim.
fark var. Yani Kur'an'ın yorumunu okuyabilirsin. Sen bunların hepsini okudun. Ondan sonra Kur'an'da bilmem ne buldun filan. Onları ya bırakılmış. Bakın zeki olmakla zeki taklidi yapmak farklı şeylerdir. Entelektüel olmakla entelektüel taklidi yapmak da farklı şeylerdir. Sen Kur'an'ı anlamaya senin ne kapasiten yeter. Açık söyleyeyim ne beynin yeter. Çünkü bu ayrı bir uzmanlık alanı. Ulema olman lazım.
Kur'an apaçık bir ayettir diye Kur'an apaçık bir kitaptır diye ayet var. Dinimi tamamladım diye ayet var. Başka açıklayıcıya gerek yok. İkinci bir araca gerek yok diye benzer minvalde ayetler var. Yani Kur'an'ı okuyup anlamaya bizim kapasitemiz yetmez. Ulema olmak lazım demek. Boş yapmak abi, kusura bakma. Ya 50 ya %50 %50 muhabbetinde olduğu gibi yine boş yapmış. Spor konusunda boş yapmıyor bence. Gerçekten bilgili, faydasını gördüm. Onun yazdığı programları denediğim ve gerçekten işime yaradığı da oldu ama bu konularda hani mahalledeki bir dayıdan bir farkı yok. Kusura bakmasın.
Medrese eğitimi almış olman lazım. Kur'an okumuş da 6666 ayeti okumuş. Onu bir de anlamış. Ulema gibi <laughs> kalkmış bir de yorum yapıyor. Lan yürü git, boş yapmayın hadi. Senin dini bilgin yetersiz. E tabii ki yetersiz. Ulema mıyım ben? Ama senden daha fazladır. Ona da canını sıkmasın. %99'unuz, tekrar ediyorum. Kur'an'ın tamamını okuyup anlamadınız. Zaten anlayacak kapasiteniz de yok. Çünkü bu ayrı bir uzmanlık alanıdır. Boş yapmayın, kanalımda boş yapan atarım. Sırf şu ateizm mateizm mevzusundan en az 100 tane dingil yolladım.
Evet Savaş Cebeci, öncelikle tesfir mi diyor o? Öncelikle tesfir değil, tefsir. Din konusunda çok bilgilisin ya. <laughs> İkincisi, Müslümanlığı anlamak için hiçbir hacıya hocaya, hiç kimseye ihtiyacın yok. Kur'an-ı Kerim eğer iddia edildiği gibi değiştirilmemiş, değişmemiş bir kitapsa içinde de yazdığı üzere bu kitabı biz size anlayasınız, okuyasınız diye gönderdik diyor. 6666 tane ayet yok bu arada, 6236 tane olması lazım yanılmıyorsam. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için bir hocaya ihtiyacınız var diye bir ayet yok. Onun
Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biz dinsizler Kur'an hakkında gelebilecek eleştirileri biliyoruz. Karikateist devrinden beri, yani 2010-2009'dan beri zaten biz bu zihniyetteki insanlarla tartışmışız, yorumlarını görmüşüz. Paylaşımlarla bunların zeka seviyesiyle alay edenler olmuş, bunlar paylaşılmış. Biz bunlara hakimiz. 6666 olmadığını biliyoruz mesela, değil mi? Veya Kur'an'ı anlayamayız. Sen ne biliyorsun ki dinden çıktın? Önce git bir tefsir oku diyenlerin zaten ezbercilik yaptığını biliyoruz. Karşı taraf bunlara hakim değil. Yani ne cevap verileceğini bilmiyorlar. Savaş da herhalde daha önce bu konuda birisiyle tartışmamış. Ne cevap geleceğini bilmiyor. Bak kafadan otomatik yani aynı cevapları veriyoruz. Neden? Çünkü alışmışız böyle insanlara zaten. İlk defa Savaş'tan bunu duymuyoruz ki. Bize gelmiş 1000 tane yorumda adı belli olmayan, suratı belli olmayan sahte profillerle bu yorumları atmışlar. Biz zaten buna ne cevap vermek lazım diye düşünmüşüz yani. Biz karşı taraftan bakmayı öğrenmişiz. Zaten Müslüman büyümüşüz, İslam'dan çıkmışız. Müslüman argümanlarını zaten biliyoruz. Müslümanların çoğu ama ya bu zihniyetteki insanlar bizim argümanlarımızı bilmiyor. Verdiğimiz cevapları bilmiyor. Bilmediği için de zannediyor ki ben şimdi şunu söyleyeceğim. Çürüyecek, bitecek, cevap veremeyecek, rezil olacak. Ya varsa ha o zaman ne yapacaksın? Bak aklına gelmedi değil mi? <laughs> Aklımıza geldi abi. Senin aklına gelmemiş. Savaşa gıcık oldum lan resmen. <laughs> Sevdiğim adamla gitgide gıcık olmaya başladım yani.
aksine Kur'an-ı Kerim'in müminler için bir kanunlar ve kurallar kitabı olduğu ve bunun dışında başka hiçbir kitaba ihtiyacınız olmadığı ayrıntılı bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de yazmaktadır. Ben bir deist olarak bu kitabı 3 ayrı dilde okudum. Sen hiç okumadığını zaten itiraf etmişsin. Bu konuda ısrarım devam etmektedir. Lütfen dini konular hakkında konuşma. Olur mu Savaş'cığım? <laughs> Evet, bu arada Savaş Cebeci kendisi gibi şarlatanları bulmak konusunda da çok başarılı. O Yarreğimin anteni videosunda karşısında oturan Furkan Arıkan diye bir tane adam var. Kendisi triatlon hocası. O da kendisini yüksekten pazarlamayı çok sever. Ben milli takım antrenörüyüm falan diye pazarlar. Kendisi aslında milli takımda masörlük yapmaktadır. Bunun da bilgisini aldık. Bu Furkan Arıkan'ın Kamplarda 14 yaşında 13 yaşında çocukları dövdüğünün bilgisi bana gelmişti. Ve dün bize ulaşan eski bir öğrencisi başına gelenleri şu şekilde anlatıyor.
Kendisinin sporcusuydu Furkan Hoca'nın. Artık sağda solda her yerde ben milli takım antrenörüyüm, şöyleyim, şu belediyenin antrenörüyüm vesaire söylüyor.
Doğru olabilir belki. Tanımıyorum kendisini. Ama ben bu tip blurlu, kim olduğu belli olmayan, kendini gizleyen arkadaşların açıklamalarına güvenmem. Şimdi evet, başı belaya girmesin diye kendini güvenceye almak için gizlenmek isteyebilir. Doğru. Bu anlattığı şeylerin doğru olmadığı anlamına gelmez. Fakat bu şöyle bir kapı açıyor bize. Bu durumda herkes adını, yüzünü, sesini gizleyerek kim olduğunu belli etmeden 1000 tane iftira da atabilir. Ben de kalkar derim ki ben işte Jahrein'in 10 yıl önce arkadaşıydım, çok yakındık, kankasıydım. Her özelliğini biliyorum, aslında Jahrein gay mesela. Suratım gizlenir, sesim değiştirilir, kim olduğumu kimse bilmez, ortaya böyle bir iddia atarım. O yüzden ben böyle açıklamalara, özelden ulaşanlara çok güvenmiyorum yani. Böyle şeyleri çok ciddiye almam. Dinleyeceğiz ama bu arkadaşın argümanlarını ciddiye almayacağım. Belli olmaz çünkü.
Ama milli takımda aslında bir masör olarak geliyordu kamplara. Evet, dayak yiyorduk. İstenilen derecelere gelmediğimiz zamanlarda genellikle yüzme antrenmanlarında böyle şeyler oluyordu. Ben kendisini çok seviyordum. Yani bana her neler yaptıysa bile çok seviyordum. Bu adamdan korkmamın sebebi aslında ailem. Yani şu an mesela ailem sana bunları anlattığımı bilmiyor. Bilseler bana tepki gösterirler. Çok düzgün bir insandı kendisi. Ailesine çok bağlı namazında. İşte iyilik perileri gibiydi aslında böyle bize karşı. Sonra bir anda bazı şeyler değişti. Karısından ayrıldı. Karısından ayrıldıktan sonra çok daha farklı bir insan olmaya başladı.
Ondan önce sizi dövmüyor muydu yani?
Yok, hayır.
Bu karısından ayrıldıktan sonra falan mı başladı sizi dövmeye?
Evet. Hal böyle olunca da ben çoğu zaman artık hani sporu bırakmanın eşiğine geldim. Psikolojim hem yani fiziksel olarak bir şiddet görüyorduk hem de psikolojik olarak bir şiddet görüyorduk. Birbirimize takım arkadaşlarımızı düşürmeler, takım arkadaşlarımızı aslında dereceler gelip elinde böyle şeyler çok şey.
Nasıl oluyor? Psikoloji kötü.
Bu oradan düşünüyorum ve benim gibi başka çocuklar
En basitinden
Sardım çünkü hem ses değiştirilmiş çok anlaşılmıyor hem de ya ben ciddiye almıyorum böyle açıklamaları. Dediğim gibi herkes gelip kendince bir iftira da atabilir ve çürütemezsin yani. Kim olduğu belli değil, hesap sorman mümkün değil. Herkes konuşur. Devam.
olmasını istiyorum.
gördüğünüz üzere kendisi kötü, çevresi kendisinden de kötü. Savaş Cebeci de bu spor salonlarında ya da uzaktan eğitim verdiği çocuklarda kim bilir neler yapıyordur. En basitinden dengesiz kullandığı anabolik kürler, steroidler kim bilir kimlere ne gibi belalar oldu. Bilemiyoruz. Gördüğünüz üzere Savaş Cebeci
Burada şöyle yapabilirdi. Şimdi kim bilir neler yapıyordur dediğin zaman olay bir sürü yere gidebilir yani. Bu da iftira atmak olarak sayılabilir. Çünkü elinde direkt Savaş'ın öğrencisi olan, adını, kimliğini, her şeyini gösteren, net ifade veren birisi yok. Burayı görmezden gelelim.
Hayatı boyunca net şeyler söyleyip sonra o net şeylerle çelişen başka net şeyler söyleyen, devamlı fikri kutuplar derecesinde zıtlaşan ve kendisiyle çelişen bir bireydir. Daha yeni bir videosunda senden nefret eden birileri yoksa az nefret ediliyorsan hiçbir şey başaramamışsın derken, bir şeyleri yanlış yapıyorsun derken ertesi videosunda
Bir insanı herkes seviyorsa o adamda bir hata vardır. Bir karakter erozyonuna uğramışlık vardır diye düşünüyorum.
ben Türkiye'nin <laughs> en itici 5. adamı seçildiğimde nefret edilen birisi olmayın diyor. Yani iki video arasında <laughs> günler bile yok. Bu kadar kendisiyle çelişen, bu kadar da beceriksiz bir adamdır.
Jahrein anteni. İnsanların senden nefret etmesi nasıl bir duygu? On binlerce insan senden nefret ediyor. Bu nasıl bir duygu merak ediyorum.
Fakat takipçileri onu bir Allah seviyesine, öyle bir ilah seviyesine çıkartmışlar ki adam ne dese tamam diyorlar. Yani daha 2 gün önce ya hocam sen bunu böyle demiştin şimdi böyle <laughs> diyorsun
Bence konu yanlış anlaşılmış. En etkili 5. adamı seçilmesi veya spor konusunda en bilgili bilmem kim olması, ödül alması diğer argümanıyla çelişmiyor. Ya bir insan çok sevilmiyor olabilir ama doğruları konuştuğu için ödüller de alabilir veya çok önemli bir noktaya da gelebilir. Yani bir ödül alması, en etkili veya en sağlam kişi seçilmesi herkesin çok sevdiği anlamına gelmez. Ben de işte YouTube'da en hızlı büyüyen YouTuber'lardan birisi olabilirim belki bir ankette. Veya en büyük felsefe kanalı olabilirim mesela. Ama sevmeyen milyonlarca insan var yani. Devam.
diyen kimse de yok. İnanılmaz bir şekilde, salyalı bir şekilde adamın peşinden koşturuyorlar. Bu bana birilerini ve onların takipçilerini hatırlattı.
<laughs> Garipmiş. Ne alaka yani?